Merhaba. Her pazartesi olduğu gibi güncel mevzuat bilgilendirmesiyle Mentor Gümrük Müşavirliği olarak karşınızdayız. Antrepo beyannamesine ilişkin usulsüzlük cezasının tatbiki hakkında bir yazı yayınlandı. Antrepo beyannamesi verilmesinden sonra tespit edilen eksiklik ve fazlalıkların olması durumunda gümrük idarelerince Gümrük Kanunu'nun 241'e 1. maddesinde öngörülen usulsüzlük cezasının beyannamede yer alan kalemler bazında mı yoksa beyannameye mi uygulanması gerektiği hususuyla ilgili olarak Gümrük Yönetmeliği ek 82'nin 7. maddesinde ceza gerektiren başkaca bir durum bulunmaması kaydıyla gümrük beyannamesinin ek 14'e uygun olarak doldurulmaması ifadesi yer almaktadır. Söz konusu madde metninde beyanın ek 14'e uygun olmasından değil, beyannamenin ek 14'e uygun olarak doldurulmamasından bahsedildiği ve tanzim edilen beyannamelerde ek 14'e uyumsuzluğun bir ya da birden fazla hususta olabileceği hususu göz önüne alındığında usulsüzlük cezasının tatbiki açısından her bir beyanı esas almak yerine bahsi geçen maddede belirtildiği üzere beyannamenin kendisinin esas alınması gerektiği değerlendirilmektedir. Buradan da görüldüğü gibi her bir kalem için ayrı ayrı değil, beyanname bazında sadece bir 241'e 1 cezası uygulanması gerektiği de belirtilmiştir. Kolay ihracat noktaları hakkında bir yazı yayınlandı. Gümrükler Genel Müdürlüğü'nce yayınlanan genelgede gümrük işlemlerinin kolaylaştırılması yönetmeliği ile uygulamaya başlanan izinli gönderici yetkisi çerçevesinde nihai çıkış noktasının bir izinli gönderici tesisi olması kaydıyla ülkemizin her noktasından gümrük idaresine gelmeksizin açılan ihracat beyannamesi kapsamı eşya, herhangi bir transit beyanı yahut mühür tatbiki gerekmeksizin firma tesisinden herhangi bir araçla gümrük idaresine uğramaksızın doğrudan farklı bir gümrük müdürlüğüne bağlı izinli gönderici tesisine gönderilebilecek, söz konusu tesiste gerekli işlemler gerçekleştirilerek yurt dışına sevk edilebilecektir. Uygulama kapsamında sarı hatta işlem görecek olması halinde beyannamenin tescil edildiği gümrük müdürlüğünde görevli muayene memurunca, kırmızı hatta işlem görecek olması halinde ise izinli gönderici tesisinin bağlı bulunduğu gümrük müdürlüğüne tanımlı mobil gümrük hizmetlerinde görevli muayene memurunca ve son olarak yeşil veya mavi hatta işlem görecek olması halinde ise atama olmaksızın işlemlerin tamamlanacağı belirtilmiştir. Kullanılmış veya yenileştirilmiş eşya tebliğindeki başvuru formunda değişikliğe gidildi.
Resmi gazetede yayınlanan değişiklikle kullanılmış veya yenileştirilmiş eşya ithalatına ilişkin tebliğin ekinde yer alan Ek 2A ve Ek 2B başvuru formları yürürlükten kaldırılmış. Bunların yerine Ek 2 kullanılmış eşya izin belgesi başvuru formu eklenmiştir. Görüldüğü gibi 0962 TPS izin belgesi liste dışı kullanılmış eşya için istenilen bilgi belgeler nelermiş? Kısaca bakalım. Fatura ya da proforma fatura, eşyanın kullanım amacı, ithal edilecek eşyaya ait fotoğraf ve aşağıda belirtilen belgelerden herhangi birisi. Bunlar nelermiş? Kapasite raporu, teşvik belgesi, uygunluk belgesi, TSE'den alınmış hizmet yeterlilik belgesi, Ticaret Bakanlığı, Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü'nden alınmış satış sonrası hizmet yeterlilik belgesi veya son olarak yukarıda sayılan belgelerden herhangi birinin haiz olunmaması durumunda başvuru sahibinin kendi ihtiyacı ve kullanımını gösteren belge veya başvuruyu destekleyici diğer bilgi ve belgelerin bulunması gerekmektedir. Bunlara paralel olarak Genel Müdürlük sektör veya eşyanın niteliğine göre birden fazla belge ile ilave belgeleri de isteyebiliyor. Yine aynı şekilde liste kapsamı kullanılmış eşya içinde istenilen belgeler bir öncekinden pek de farklı görünmemekte. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Verilen bilgilerin detaylarına ulaşmak için www.mentorgümrük.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz. Hepinize iyi haftalar dilerim.